Baş kısmının şeyin üzerine, boyun çizgisinin üzerine koyduğunuz zaman ilerleyen aylarda buradan eğer yukarı doğru koparsa hedef 2 dolar filan civarıdır. Bana göre. Ama efendim oldu olmadı. Vallahi o işler bana kalmıyor. Ekonomiyi ben yönetmiyorum kardeşim. Ben sadece projeksiyon yapıyorum. Eğer ekonomiyi yönetenler kim yönetiyorsa onların bir takım hataları dolayısıyla bu Türk ekonomisi tekrar düzelmeyip aşağılara gidiyorsa ben piyanistim. Bana ateş etmek yok. Yani vır vır siz dediniz demediniz de derdinizi başkalarına anlatacaksınız. Yani buralar sadece ekonomi düzeldiği zaman, enflasyon aşağı indiği zaman, faizler indiği zaman, Türkiye ekonomisi kalkındığı zaman, büyüdüğü zaman yukarıya doğru gider. Başka türlü de gitmez. Gitmeyecek.